Özcan bir sorun yok değil mi?
Birazdan Rezan Hanım'ı çağıracağız. Merak etmeyin.
Evet avukat bey, buyurun.
Sayın Hakim, Rezan Kaya'yı tanık olarak çağırıyoruz.
Rezan Kaya çağrılsın.
Rezan Kaya.
Size sorulan sorular hakkında gerçeğe uygun cevap vereceğinize, hiçbir şey saklamayacağınıza, namusunuz, şerefiniz ve kutsal saydığınız bütün inanç ve değerler üzerine yemin eder misiniz?
Evet, yemin ederim.
Rezan Hanım, davacı Aylin Hanım'ın anne olmasına engel olacak geçmişine ait bize anlatmak istediğiniz bir şey var mı?
Hayır, yok Sayın Hakim. Kızım çocuğuna annelik yapabilir.
Nejat'la mı konuşuyordun anne?
Kızım, bak, beni dinle.
Arkamdan iş mi çeviriyorsun?
Kayra'yı Nejat'a vermelisin Aylin. Bak, onun iyiliği için.
Bunu bana nasıl yaparsın ya? Bunu bana nasıl yaparsın anne sen? Senin bana yaptıkların yetmedi mi daha? Ne istiyorsun sen benden? Çocuğumu da mı almak istiyorsun benden?
Aylin, ben senin iyiliğini düşünüyorum kızım.
Yok anne. Yok, sen özellikle yapıyorsun. Sen benim mutlu olmamı istemiyorsun çünkü.
Hayır Aylin, tam tersine. Kayra'yı alırsan hem kendini hem de onu mutsuz edeceksin kızım.
Eğer mahkemede çıkıp aleyhime tek kelime edersen anne, geçmişte yarım bıraktığım işi tamamlarım.
Hayır Aylin. Hayır kızım, yapma bunu. Bak, mantıklı düşün.
Ben sana söyleyeceğimi söyledim. Gerisi sana kalmış.
Sayın Hakim, tanığın bize söyledikleriyle size söyledikleri çelişmektedir.
Avukat bey, hanımefendi sizin şahidiniz. Söyledikleri de ortada. Ben yine usulen kendisine soracağım.
Efendim elimize belgeler var. Biz daha öncesinde konuştuk çünkü kendisiyle.
O belgelerden bende de var. Fakat şu anda geçerli olan hanımefendinin ifadesi. Hanımefendi, size tekrar söylüyorum. Annelikle ilgili herhangi bir sorunla rastladınız mı?
Hayır hakim bey. Kızım çocuğuna bakabilir.
Tamam, çıkabilirsiniz.
Özür dilerim.
Gereği düşünüldü. Kayra Yılmaz'ın velayetinin annesi Aylin Kaya'ya verilmesine karar verildi.
Yüksel. Nasıl olur bu?
Ben de anlamadım Nejat Bey.
Nasıl yaptınız bunu? Tek çarem sizdiniz.
Özür dilerim.
Anlamıyor musunuz? İçeride kızımı, torununuzu hiç tanımayan insanlar onun geleceğine karar veriyor. Babasından, mutlu olduğu hayatından koparıp ona bakacak durumda olmayan kızınıza emanet ediyor.
Nejat Bey, yapacak bir şey kalmadı. Gidelim artık.
Gözüm üzerlerinde olacak. Eğer bu sizi rahatlatacaksa.
Hadi anne gidelim.
Aylin, vicdanının sesini dinle. Lütfen yapma. Kızımı ayırma benden. Hıncını kızımdan çıkarma.
Bana sakın vicdandan ve sağduyudan bahsetme Nejat. Arkamdan dolaşıp annemi mahkemeye getirdin. Ne demesini bekliyordun annemin? Ne diyecekti? Çıkıp Aylin Kayra'ya bakamaz mı diyecekti? Hadi anne yürü.
Bana başka çıkış yolu bırakmadın. Senin de yardıma ihtiyacın var. Ben bu durumdayken Kayra'yı sana veremem.
Benim yardıma ihtiyacım var öyle mi? Anne yürü hadi.
Aylin.
Nejat Bey.
Aylin sana yalvarıyorum. Altı yaşındaki bir kızın ışığını söndürme lütfen. Bak ben kendim için istemiyorum. Kızım için istiyorum lütfen. Yapma bunu.
Kusura bakma Nejat. Ben de en az senin kadar iyi bakabilirim kızıma.
Aylin lütfen dinler misin? Yalvarıyorum sana. Senden çok özür dilerim. Ne yaşadığını bilseydim bir saniye bile yanından ayrılmazdım. Neden gittiğini bilseydim hayatımı seni bulmaya adardım. Ben seni annen yakında dönecek diyecek kadar çok sevdim Aylin. Özür dilerim. Yani dönmedin sen. Dönsen affetmeye hazırdık ama olmadı. Bırak hayatımıza kaldığımız yerden devam edelim lütfen. Güzel hatıralar kalsın sadece aramızda. Yalvarıyorum sana. Kızımı ayırma benden, yalvarıyorum sana.
Nejat, mahkeme bitti, karar açıklandı. Lütfen olgunca karşıla bu kararı. Bundan sonra kızımla ben Fransa'ya gidiyoruz orada yaşamaya. Buna alış.
Aylin ne Fransa'sı? Ne demek Fransa'ya nasıl götürürsün? Olmaz öyle bir şey.
Kabullen Nejat, biz Fransa'ya gidiyoruz kızımla, yeter.
Aylin, Nejat Bey. Bırak, Özcan bırak. Aylin olmaz. Aylin ne demek Fransa'ya götürüyorum ya? Ay.
Nejat Bey.
Ya Özcan bir şey yapsana.
Sonuç açıklandı. Şöyle oturur musun lütfen?
Fransa'ya diyor.
Tamam, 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 tamam. Sakin ol. Sakin olun.
Ay bir garip oldu böyle de ya. Şimdi yanlarına da gidemeyeceğim. Şu mahkeme olmasaydı ben giderdim en azından.
Olsun artık. Ne yapalım? Her saniye bağlanacağız yani. Hı, kocan arıyor.
Hmm. Dava bitmiştir şimdi, iyi haberi verir. Nejat? Nejat orada mısın?
Kızımı aldılar.
Nasıl, nasıl aldılar? Hani kazanmıştık davayı.
Aylin aldı. Fransa'ya götürüyor bu akşam.
Nejat, sen neredesin? Sesin kötü geliyor. Hadi neredeysen kalk yanıma gel bir tanem, olur mu?
Buna izin veremem. Buna izin veremem. Kızımı aldı.
Nejat, beni duyuyor musun?
Kızım gitti. Kızım gitti. Kızım gitti. Kızım gitti. Kızım gitti. Kızım gitti.
Kayra'nın velayetini kaybetmişiz.
Nasıl olur ya?
Ne?
Bilmiyorum, benim Nejat'ı bulmam lazım.
Ya kızım bir sakin ol.
Abi nasıl sakin olayım ya? Olur mu öyle şey? Bir şey yapacak Nejat. Benim onu bulmam lazım.
Nerede ki Nejat şimdi?
Bilmiyorum abla.
Dur beraber arayalım dur.
Haber verin.
Ne oldu, mahkeme oldu mu?
Oldu, oradan geliyorum.
Hakim amca beni babama verdi değil mi?
Kayracığım, hakim amca dedi ki kız çocukları annelerinin yanında daha iyi hissederler. Daha mutlu olurlar. O yüzden
Hayır, babam söz vermişti, alacaktı beni.
şimdi bunu burada konuşmayalım olur mu anneciğim? Sen git arkadaşlarınla vedalaş, eve gidelim, bavullarımızı hazırlayalım. Orada konuşuruz her şeyi, olur mu?
Hayır, ben gelmeyeceğim seninle.
Kayra! Kayra! Kayracığım! Kayra! Kayra!
Gitmek istemiyorum ben. Eve gitmek istiyorum.
Kayra bak, aç anneciğim kapıyı, bir konuşalım olur mu lütfen?
Gitmeyeceğim ben. Gitmeyeceğiz de bana.
Aç anneciğim kapıyı, aç bir konuşalım lütfen.
Söz ver bana. Ben babamda kalmak istiyorum. Ancak sen söz verirsen çıkarım.
Ya anahtarınız falan yok mu? İçeride kilitli kaldı, açamıyorum.
Hemen bakıyorum.
Kayracığım. Kayra lütfen anneciğim, hadi aç bir konuşalım lütfen, dinle beni bak.
Çıkmayacağım. Söz ver bana.
Kayra ben sana böyle bir söz veremem. Ama bak aç kapıyı. Gelecekteki hayatımızdan konuşalım. Ben sana Fransa'yı anlatayım. Belki de seveceksin lütfen.
Gitmek istemiyorum.
Ya öğrencilerden biri kendisini tuvalete kilitledi. Orhan Bey'i bulmamız lazım. Yardımcı olur musunuz? Tamam. Nejat Bey, e, Kayra'yı annesi okula almaya geldi ama kendisini tuvalete kilitledi.
Zeynep Hanım.
Kayra!
Zorla götüremezsin beni.
İçeride mi? Kayra. Ben geldim kızım.
Söz vermiştin. Alacaktın beni.
Kızım kapıyı açar mısın, bir konuşalım.
Kayra, bak baban da burada. Hadi aç kızım lütfen, üçümüz birlikte konuşalım ne olur.
Ben eve mi götürmeye geldim babacığım?
Bir tanem kapıyı açar mısın? Sadece ben gireceğim. Baba kız konuşacağız.
Baba, fıstık fıstığı yedi.
Kayra, Kayra, Kayra.
Kayra! Fıstık yemiş. Aylin alerji ilacı çabuk arabada.
Bende var, bende var.
Çabuk.
Tamam, tamam bulun. Ah. Kayra, Kayracığım aç gözlerini ne olursun.
Kayra sabret bir tane. Sabret. İyi olacaksın. Kızım.
Babacığım.
Bir tanem niye yaptın böyle bir şey?
Özür dilerim babacığım. Aklıma tek bu geldi. Eğer hastalanırsam annem beni evine götürmez diye düşündüm.
Tamam geçti güzel kızım. Geçti benim güzel kızım. Geçti. Tamam bir tanem böyle bir şey bir daha hiç aklına bile getirme, tamam mı? Sakın.
Tamam.
Yok. Ulaşılamıyor ya. Nerede bu adam? Ben delireceğim. Polis falan mı arasak, ne yapsak? Ha? Nejat sen neredesin? Arıyorum arıyorum ulaşamadım. Yanımda kal tamam mı? Ne olursa olsun burada kal.
Tamam.
Ne yaptın balarımı gördün mü?
Gördüm.
Nasıl oluyor bu? Velayeti nasıl kaybediyoruz ben anlamadım bir türlü ya. Peki ben görebilir miyim balarımı? Ha? Hemen gidip göreyim mi?
Belki de gelip o seni görür.
Ne zaman?
Hemen.
Balarım.
Suna anneciğim eve geri döndüm.
Oy. Doğru mu bu?
Doğru.
E, velayet?
Çok tuhaf bir şey oldu.
Beni size bıraktı.
E, nasıl oldu peki bu?
Bir daha asla öyle bir şey yapmayacağına söz ver bana.
Söz veriyorum babacığım. Zaten şu an çok pişmanım.
Ama ben sözümü tutamadım. Seni eve götüremedim.
Olsun.
İlk defa. Hayatımda ilk defa ne diyeceğimi bilemiyorum sana kızım. Söyleyecek bir şeyim kalmadı. Ben sana hoşça kal diyemem kızım.
Bir şey demek zorunda değilsin. Önemli değil. Ama ağlama artık. Hadi lütfen.
Kayra'm, balım. Seni çok seviyorum babam.
Kayracığım, babanla bana bir saniye müsaade eder misin? Nejat, annem beni sevmekten vazgeçtiğinde ben de kendimi sevmekten vazgeçtim. O kadar çok nefret ettim ki kendimden. Senin devasa sevgin bile içimdeki karanlığı aydınlatmaya yetmedi. Ama şimdi görüyorum kendi annemden hiçbir farkım kalmamış. Kızımın şu haline bak. Cümlenin devamını tamamlayamıyorum bile. O yüzden ben gidiyorum. Ama Kayra burada seninle kalıyor.
Kayra benimle mi kalacak?
Burada babasının yanında ışığının parladığı yerde kalacak kızım. Müsaadenle Kayra ile vedalaşabilir miyim? Kayracığım ben gidiyorum.
Beni Fransa'ya götürmeyecek misin?
Sen burada babanın yanında kalıyorsun. Ama ne zaman istersen Fransa'ya gelip beni görebilirsin, tamam mı? Orada da bir evin olduğunu sakın unutma.
Kayra ben seni hiçbir zaman üzmek istemedim. Sadece gerçekten annen olmak istedim. Seni çok seviyorum. Bunu sakın unutma olur mu? Umarım beni affedebilirsiniz. Baba kız.
Burada kalıyorum. Hiçbir yere gitmiyorum.
<laughs> Evet bir tanem. Evet, bir daha hiç ayrılmayacağız.
Her şey bitti. Artık gerçek bir aileyiz.
Hadi o zaman gelin artık. Ağlamak yok. Hep mutlu olacağız.
Ya ama ağlamak yok deyip kendin de ağlıyorsun.
Ne? Bu son. Bu sayılmaz bu. Boş ver bunu.
Tamam. Suna annem buraya taşındı mı?
Taşındım.
Yaşasın.